Geçiyorum arkadaşlar. Bir soru daha. Hemen ne yapıyorum? Çarpanlarını ayırıyorum. Ayıramadım. Çarpanlarını ayıramazsın bunu. Mümkün değil. Acaba ben mi ayıramadım? Diskriminant mı negatif? B kare eksi 4AC yapıyorum. Gördün mü? Diskriminant negatifmiş, kök yokmuş. Kök olmadığı durumda arkadaşlar tablo üzerinde göstereyim. Eksi sonsuz artı sonsuz aralığında en sağdan seni x kare artıyla başlatır. Şimdi sonsuz eksi sonsuza doğru gidiyorsun. Ama sen yolda hiç köke denk gelmedin. Bak her yerde neymiş? Artı. Adam ne diyor? Her yerde ne olsun diyor? Artı olsun. O zaman bütün reel sayılar bunu sağlar. İnanmayan dener. Yukarıda git x yerine bir sayı yaz. Sonucu pozitif bulacaksın. O anlama geliyor. Ne yazarsam yazayım sonuç pozitif çıkar. Tamam mı? Kökün olmadığı durumlarda bütün tablo x karenin işaretiyle doludur. O da artı. Devam ediyorum. Bölüm şeklinde. Şimdi bölüm şeklinde, çarpım şeklinde beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Benim yolum belli. 1. Çarpanlarını ayır. Ayrılmış zaten. 2. Kök bul. Payın kökü 2, paydanın kökü 3. Yerleştir tabloya bak. 2 ve 3. Küçükten büyüğe doğru yerleştir. Çektin çizgiyi.
Hocam
Evet.
3 olduğu zaman payda tanımsız olmaz mı?
Tanımsız oluyor zaten aynen. 3'ü almıyoruz zaten. Şu anda öyle bir şey yok. Sadece biz kök buluyoruz. Köklerini buluyorsun. O tabloyu çözüm kümesini almayacağız tabii ki ama onu göstereceğim, anlatacağım tekrar. Köklerimizi buluyoruz arkadaşlar. Şimdi burada şu önemli. En sağdan neyle başlayacaksın? Bak yukarıdaki x'in işareti artı. Aşağıdaki x'in işareti eksi. Artının eksiye bölümü eksi. Anladın mı? İşaretleri bul, birbirine böl. Eksi. Her köke geldiğinde işaret değiştir. Sana ne lazım? Git ona bak. Ne lazım? Bak boyadım. Negatif olduğum yer lazım. Negatif olduğun yerler buralar. O zaman yazıyorsun. Ne yazıyorsun? Eksi sonsuzdan 2'ye kadar birleşim. 3'ten de bir daha başlıyorsun sonsuza kadar. Eşitlik yok arkadaşlar. Eşitlik olsaydı, bak iyi dinle, kulaklarını aç iyi dinle. Eşitlik olsaydı payın köklerini dahil edebilirdim sadece. Eşitlik olsa da paydanın kökü dahil edilmez. Niye? Adam tanımsız yapar seni. Tamam mı? Sadece payın köklerini kontrol et. Eşitsizlik olduğunda, eşitlik olduğunda. Onunla da yapacağız. Mutlaka denk gelecek karşımıza.
Umarım püf noktaları anlıyorsunuzdur. Evet, devam ediyorum. Bak, yukarıyı çarpanlarına ayır. X eksi 2, x artı 2. Aşağısı zaten 4 eksi x. Eşitlik var, görüyor musun? Yani dikkat, dahil edeceğin yerler var. Şimdi köklerim 2, eksi 2 ve 4. Sıralıyorum bak sayı doğrusu üzerinde. Eksi 2, 2, 4. İstersen T şeklinde yap. Önemli değil. Tamam mı? İşaretlerini koy. Şimdi arkadaşlar yuvarlakların içi dolu olur dedim ya. İstersen burada dolduralım. Ama ben onlara çok fazla dikkat etmiyorum. Sadece söylüyorum ama mutlaka her seferinde söylüyorum. Bak size de söylüyorum. Onlar gösteriş. Sen doldurdun, cevaba yazmadın, bir anlamı yok ki. Adam sana burayı doldurmuşsun diye sana sorunun cevabına tam puan vermez. Öyle bir şey yok. Neden? Neresi dahil olacak? Payın kökü. Sadece payın kökü. 2 ve eksi 2'nin içi dolu olur. Bu bir gösterim şeklidir. Ne ile başlayacağım? Bak x karenin işareti artı. En büyük yukarıda x kare var. Aşağıda da x var. Gördün mü? Eksi. Artının eksiye bölümü eksi. Her köke geldiğinde işaret değiştir. Bak her köke geldiğimde işaret değiştirerek atlaya zıplaya gittim. Ne lazım? Boyuyorum. Büyüktür 0. Yani artı olan yerleri boyuyorum arkadaşlar. Şimdi yazıyorum bak şimdi. Ne yazacağım? Başlıyorum. Eksi sonsuzdan eksi 2'ye kadar. Dahil. Birleşim. 2 ile 4 aralığı. 2 dahil, 4 dahil değil. 4 senin paydanın kökü. 2 dahil olabilir. Eksi 2 dahil olabilir. Niye? Eşitlik var. Ama 4'ü dahil edemezsin. Var mı arkadaşlar soru? Yok. Güzeldi herhalde. Her şey yolunda umarım. Yeni bir konu çünkü. Hani görmediniz. İlk defa anlatıyoruz. O yüzden varsa takıldığınız yer hemen sorun. Bak ne yapıyorsun? Bir, çarpanlarını ayırıyorsun. Bunsuz yapılmaz. İlk basamak bu. Eksi x artı 3. Bunda zaten yapacak bir şey yok. Öbürü x eksi 2, x artı 2. Ha, çarpanları ayırmayı bilmiyorum hocam diyen varsa o da açıp 10. sınıfı çalışacak arkadaşlar. Evet, küçüktür 0. Şimdi köklerime bak. Neler var? Birincisini sıfıra eşlersem 3 gelir. Öbüründen 2. Öbüründen eksi 2. Öbüründen 1. Öbüründen eksi 7. Hiçbiri dahil değil. Niye? Eşitlik yok. Yap tabloyu. Küçükten büyüğe doğru unutma. Eksi 7, eksi 2, 1, 2, 3. Evet.
Her birine yuvarlak koy koyma. Önemli değil benim için. Ben biliyorum hepsi kök bunların. Hani yuvarlak koysam ne olacak? Hepsinin kök olduğunu bildikten sonra sıkıntı yok. Neyle başlayacaksın? Bak x'in işareti eksi. X karenin işareti artı. X'in işareti eksi. X'in işareti artı. Eksi, artı, eksi, artı. Üsttekileri çarpar. Alttakileri de çarparsan eksinin eksiye bölümü artı. Artıyla başla. Her çizgiye geldiğinde işaret değiştir. Bak. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi diye devam eder gider. Ne istiyor arkadaşlar benden? Negatif olduğu yer. Negatif olduğu yerleri boya. İşte bu. Şimdi yazalım. Ne yazalım? Eksi sonsuzla eksi 7 aralığı birleşim. Eksi 2 ile 1 aralığı birleşim. 2 ile 3 aralığı. 3 tane aralık yazacaksın. 3 tane yer boyadım çünkü. Tamam mı? Dahillik yok. Hani o eşit olacak mı olmayacak mı düşünmüyorsun bile. Onlar yok. Geçiyorum. Evet. Burada bir şey gördük arkadaşlar. İlk parantez var ya, o x artı 1'in karesinin açılımı. Bunu görünce tanıdım. Çarpı. Burası 2 kare farkı 1 eksi x 1 artı x bölü x eksi 3'ün küpü kendisi. X eksi 3. Bak ne oldu? Gördün mü? X artı 1'in karesiydi ya. Bir tane daha x artı 1 geldi. Ne oldu? X artı 1'in küpü oldu. Karesiydi. Bir tane daha geldi. Kalanları yazıyorum. Şimdi kuvvetlere dikkat arkadaşlar. Kuvvet tekse sorun yok. Çiftse anlatacağım. Tamam mı? Tekse problem yok. Köklerini bul. Eksi 1 artı 1 3. Küçükten büyüğe doğru diz. Eksi 1 artı 1 3. Hepsi kök. Bir sıkıntı yok. Eşitlik var. Bak gözden kaçırma, eşitlik var. Payın kökleri dahil. Ne ile başlayacaksın? Yukarıda x karenin işareti artı, x karenin işareti eksi, x'in işareti artı. Artı ile eksiyi çarparsan eksi, eksinin artıya bölümü eksi. Beni eksiyle başlattı en sağdan. Kök var artı. Kök var eksi. Kök var artı. Ne lazım sana? Sana negatif olduğum yer lazım. Ve payın kökleri dahil. Unutma. Tamam mı? Payın kökleri dahil. Eksi 1 artı 1 aralığı. Kim payın kökü arkadaşlar? Eksi 1'de artı 1'de. O zaman ikisi de dahil. Birleşim. 3 paydanın kökü dahil olamaz. 3 ile sonsuz.
Yani yuvarlak koyup koymamak çok önemli değil. Ama kitaplardan bakarsanız yuvarlak vardır. Hepsinde vardır. Eksi 1 dahildir. Artı 1 dahildir. Payın köklerinin içi doludur. Dediğim gibi sen orayı doldurdun. Aşağıya düzgün yazamadın. Bir anlamı yok. Önemli olan uyanık olmak. Geçiyorum. Bak kuvvetleri gördün mü? Kuvvetlerin çift. Çiftse bu ne demek? Bu adam zaten kocaman bir artı. Aşağısı bu da artı. O zaman artının artıya bölümü hiçbir zaman eksi olmaz. Boş küme. Çözmene bile gerek yok. Niye? Kuvvetler çift. Bir daha tekrarlıyorum. Kuvvetler çift. Çift kuvvete sahip bütün ifadeler artıdır. Aşağısı da artıdır. Artının artıya bölümü artıdır. Sen burada ne yazarsan yaz sonuç artı çıkar. Eksi çıkmaz. Adam da diyor ki bana eksi çıkan yeri söyle. Yok ki. O zaman boş küme. Tabloya gitmez. Uyanık olursan gitmez. Ama uyanık olmazsan bunun tablosunu yaptırırlar sana. Evet. Tek kuvvet. Bak çift kuvvet görüyor musun? Aşağıda bir çarpanlarını ayıralım da bir bakalım. X artı 1'in 19. kuvveti. 1 eksi x'in 20. kuvveti. Aşağısı da x artı 3 ile x artı 1'in kaçıncı kuvveti? 21. Bak ikisine de 21. kuvveti verdim. Aşağıyı çarpanlarını ayırdım. İkisine de 21. kuvveti verdim. Şimdi arkadaşlar burada bir şey oluyor. Bak şimdi. Burada ne var? Şimdi sen bu ifadeyi çarpanlarına ayırınca hani x artı 1'den kaç tane var yukarıda? 19 tane. Yani oradan kök eksi 1 geliyor ya, 19 tane geliyor. 21 tane de aşağıdan geliyor bak. Sarıyla boyuyorum, dikkat et. Benden başka birinden dinlersen bunu sana tabloya yazdırır. Yazmayacağım. Niye yazmayacağım? Bak toplam 40 tane oldu. Hem yukarıda var hem aşağıda var. Toplam 40 tane arkadaşlar çift oldu. Ben kuvveti çift olanları tabloya almıyorum. Bak tekse aldım, az önce gösterdim. Mesela 1 eksi x'in kuvveti 20. Tabloya almıyorum. Burada ne kaldı biliyor musun? Bunun özeti şu. Bu x artı 1'lerin kuvveti çift ya, onlar artı. 1 eksi x'in kuvveti çift ya, o da artı. Sonucun pozitif olması kime bağlı? Şunu da boyuyorum. Almadıklarımı boyuyorum bak. Şunu da boyadım. Bunu da almadım. Kime bağlı arkadaşlar? Sadece bir tane kişiye kaldık. O da x artı 3 üzeri 21'e kaldık. Sonucun artı olması buna bağlı.
Kuvvet tek ya. X artı 3.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Evet.
O kısmı anlayamadım. X artı 1. Siz negatifleri alıyorsunuz ama 19 ile alttaki 21 neden almadık?
Bak negatiflikle alakası yok. Kuvvetlere bakıyorsun.
Ay tek. Pardon hocam.
Tekleri alıyorsun. Niye? Niye alıyorsun üstüne tekleri? Çünkü şundan. Mesela eksi 1'in küpü eksi 1 yapar. Artı 1'in küpü artı 1 yapar. Ama ben üstüne 4 yazsaydım ikisinin de eksi 1'in de artı 1'in de hep artı 1 yapardı. Yani kuvveti çift olan bir şey zaten hep pozitiftir. Onun negatif olma gibi bir şeyi yoktur. Mesela x kare hep pozitiftir. Mesela x artı 4 üzeri 8 hep pozitiftir. Adamı negatif yapamazsın. Ama sana desem ki x eksi 2'nin 7. kuvveti artı mıdır eksi midir? Dersin ki hocam x kaç? Niye? Çünkü bilemezsin. Kuvvetin tek. Kuvveti tek olanlar risklidir. Artı da olabilir, eksi de olabilir. Ama kuvveti çift olanlar kesinlikle artıdır. Kesinlikle artıdır bak. Tamam mı? O yüzden
Ama hocam üstü 19 olanı almadınız az önce.
bak şimdi altta da 21 tane var, gördün mü?
Evet.
Aynısından topla kaç tane oluyor? 40 tane oluyor. Tamam mı?
Hı hı.
Onların toplam sayısı önemli. Toplam 40 tane. 40.
Anladım. Pardon.
Tamam. Tamam, güzel.
Tamam hocam.
Toplam 40 tane olduğu için arkadaşlar tamam, bölüm halinde de olsa önemli değil. Sen kuvvetlerin toplamına bak. 40 tane. 40 tane çifttir. O zaman hep artıdır. Almana gerek yok. Bak 1 eksi x'in de 20. kuvveti o da artıdır. Adam çift. Tabloyu boşa kalabalıkla doldurmayın diye söylüyorum bunları. Bunu başkası alacak, emin ol. Şimdi devam et. Aşağıda ne kaldı? 21. kuvvet kaldı. Ben bunun artı mı eksi mi olduğunu içine göre karar veririm. Kuvveti tek adamın. Adamın kuvvetinin bir şeye etkisi yok. İçi önemli. O zaman x artı 3 sıfırdan büyük olacak. X eksi 3'ten büyük olacak arkadaşlar. Bulabileceğim bu. Bak x neymiş? Eksi 3'ten büyükmüş. Tabloya gitmedi bak, gördün mü? Tabloya gitmeden çözdüm soruyu. X eksi 3'ten büyük olacakmış. Ama eksi 3'ü dahil edemezsin. Niye? Adam paydanın kökü. Eksi 3'ü dahil edemem arkadaşlar. Onu siliyorum pardon. Yani çözüm kümesini şöyle yazacaksın. Eksi 3'ten sonsuza. Yazdın mı? Kontrol edeceğin şeyler var. Sarı olanları kontrol et bak. Eksi 1 paydanın kökü. Payın kökü olduğuna kanma. Payda da var. Aşağıda da var. Eksi 1'i atmak zorundasın. Kümeden çıkarmak zorundasın arkadaşım. Tamam mı? Bak eksi 3'ten sonsuza diyorsun da arada eksi 1 var. Eksi 1'i böyle çıkaracaksın.
Biri kontrol et bak. Yeşili kontrol et. Yeşil kümende olmak zorunda. Niye? Payın kökü. 1. Ama zaten eksi 3'ten sonsuza dersem o arada 1 var. Tamam mı? Birlik bir durum yok. Ama eksi 1'i attım. İşte benim cevabım burası olacak. Evet. Tabii ilk kez görüyorsunuz. Sıkıntı yok. Yani ben anlatırım. Anlamadığınız yer varsa söyleyin.
Hocam bunun başka bir çözüm yolu var mı peki?
Başka çözüm yolu bütün kökleri tabloya almaktır. Yani hepsini, bütün hepsini tabloya yazarsın. Çift kat onu da göstereyim. Bak ne kadar uğraştıracak şimdi bizi. Yapayım ama. Şimdi bak. Bütün kökleri tabloya yazacağım. Ne buldum? Eksi 1 buldum. Eksi 1'i buldum. Başka ne buldum? 1 buldum. Bir de eksi 3 buldum arkadaşlar. Kökler. Şimdi 1 çift kattır. O yine çift kat. Tabloda da olsa çift. Artı. Yani 2 tane yuvarlak koyacaksın. Eksi 1, 19 tane yukarıda, 21 tane aşağıda, 40 tane. Yine dediğim şeyleri yapıyorsun. Fark etmiyor. Eksi 1 de çift kat olacak. Yani 2 yuvarlak koyacaksın. Eksi 3'e bir tane koyabilirsin. Onun kuvveti tek. Ne ile başlayacağım? X'in işareti artı. Bak eksi x ama adamın kuvveti çift. Bunu da artı alıyorsun. Bak yine dediğim şeye geldin. Bak neymiş? X'in işareti eksi ama kuvveti çift. Onu artıya çevirir. X kare zaten artı. Ne ile başlıyorsun? Artıyla. Kök var ama çift kat. Kök var ama çift kat. Bak hiçbir işe yaramadı onlar. Kök var negatif. Tamam mı? Ne lazım sana? Bana büyük eşit sıfır olduğu yer lazım. Al. Ne çıktı? Eksi 3'ten sonsuza. Ben de dedim zaten eksi 3'ten sonsuza. Eksi 1'i çıkartacaksın, gördün mü? Halbuki ben sarıya boyadım. Ne kadar riskli. Eksi 1'i çıkarman gerekir. Paydanın kökü çünkü. Ama sen sarıya boyadın geçtin, onu görmezsin bile orada. Onları kontrol edeceksin. Tablosu da bu arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bunun gibi sorular olacak. Çözeceğim daha. Yukarıyı çarpanlarına ayırıyorum bak. Yukarısı x eksi sor.
Hocam bir dakika bir şey sorabilir miyim? Bu tarz soru tiplerinde işaretini sorar mı? Mesela hani işaret ne olur falan diye.
İşaret derken neyin işareti? Neyle başlayacağım diye mi?
Ha, evet yani öyle çıkar mı?
Sorur. Tabii, en sağdan neyle başlayacağım diye sorar.
Tamam hocam.
Olur. X eksi 3 arkadaşlar yukarının çarpanları x artı 1 aşağısı x üzeri 4004 4004 aşağısı 9 eksi x kare ya 2 kare farkı. Bunları öğrenelim. 2 kare farkı.
3 eksi x, 3 artı x. Büyük eşit 0. Bak şimdi. Bak ne kadar kısaltıyorum. X üzeri 4004 arkadaşlar. Bu sayının kuvveti çift. Bunu tabloya alma lütfen. Adam çift. Bak yukarıdan 3 geliyor. Kök. Aşağıdan da bir tanesinden 3 geliyor. Yani bir tane buradan geliyor, bir tane buradan geliyor. Alma. Adam zaten ikisinden de 3 bulduğun için 2 tane oluyor bak. Çift. Almana gerek yok. Ne kaldı sadece? Boyamadıklarım kaldı. Sen benim boyamadıklarıma bak. Onlardan çünkü başka yok. Anladınız mı? Sarılara bakın. Bir tane yukarıdakinden 3 buluyorum. Aşağıdakinden de 3 buluyorum. 2 tane oluyor. 2 tane çift demek. Çiftse tabloyu almana gerek yok. Alsan da fazlalık oluyor. Evet. Ne var? Kök olarak eksi 3 var ve 1 var. Başka köküm yok. Tabloya sadece boyamadıklarımı alıyorum. Ne ile başlayacağım? He, ne ile başlayacağım dediğin zaman almadıklarını da bakarsın, tamam mı? O başka bir şey. Ne ile başlayacağım? Bak, x karenin işareti artı, aşağıdaki x kare eksi.
Hocam eksi 3'e eksi 1 değil mi?
Evet. Neresi eksi 3'e? Yanlış mı yazdım?
Kökler.
Eksi 3'e yok. Eksi 3'e artı 1 çünkü çarpınca eksi 3 yapacak.
Ha, tamam.
Tamam mı? O doğru. Onda sıkıntı yok. Ne ile başlıyorum arkadaşlar? X kare artı artı oluyor. Aşağıdaki x kare eksi. Bu x'in de işareti artı. Artı bölü artı çarpı eksi. Eksi yapar değil mi? Çarpar bölersen. Eksi ile başla. Kök var artı. Kök var eksi. Gördün mü? Bak normalde 4 tane şey yazman lazım. Ben 2 tane yazıyorum tabloya. Gerek yok ki. Diğerleri kalabalık yapıyor. Bir işe yaramıyor. Başka bana ne lazım? Bak gösteriyorum. Büyük eşit 0. Yani bana burası lazım. Şimdi yazıyorum. Bak buldum. Eksi 3 ile 1 aralığı. Şimdi dahil olan şeyler var değil mi? Kim dahil? Sen diyeceksin ki hocam aşağıda eksi 1 dahil. Ama eksi 1 sende çıkmamış. O zaman eklemek zorundasın. Bak eksi 1 yok senin aralığında. Ama adam payın kökü. Dahil olmak zorunda. Tamam mı? Buraya eksi 1, pardon eksi 1 var ya. Ben niye ekliyorum? Eksi 1. Eksi 1 payın kökü. Bir daha söyleyeyim, karıştı orası. Eksi 1 payın kökü kontrol et. Senin aralığında olmak zorunda var. Eksi 3 ile 1 aralığında. Onda sıkıntı yok. 3'ü dahil edemezsin. Zaten bende 3 yok. Eksi 3 ile 1 aralığında 3 yok. Bak başa kimi dahil edemem? Paydanın köküne bak. Eksi 3'ü dahil edemem. Paydanın kökü. Etmemişim zaten. Sıkıntı yok. Ondan sonra Aa, bir yeri yanlış yapmışım. Şu eksi 1. Değil mi? Eksi 3 ile eksi 1. Köklerim öyle. Eksi 3 ile eksi 1 doğru. Şu eksi 1 olacak. Eksi 1 dahil. Evet şöyle. Eksi 3 ile eksi 1 arkadaşlar. Eksi 1 dahil payın kökü ve 0. Paydanın kökü bak. 0. Dahil etmemişim. Eksi 3 ile eksi 1 de zaten 0 yok. Bu kadar. Bir de kimi dahil edeceğim, kimi dahil etmeyeceğim buna bakıyorsun. Bir daha söylüyorum. 3 paydanın kökü dahil edemezsin. Zaten benim aralığımda yok. Etmemişim. Eksi 1 payın kökü dahil etmek zorundasın. Tamam. Bir de aşağıda 0 var. Dahil etmeyeceksin. Etmemişim zaten. 0 da benim aralığımda yok. Dışarıda kalmış zaten. Sıkıntı yok. Bu kadar. Bir tane daha yapalım. Şimdi neler var? 1000 üzeri x. Bir sayının kuvveti ne olursa olsun arkadaşlar tabloya alınmaz. Çünkü zaten onu sıfır yapamazsın. Bak 1000 üzeri x tabloya alınmaz. Sayılar tabloya alınmaz, tamam mı? Sayıların üstüne bir x gelmiş hocam. Burada şu var bu var. Önemli değil, onu geç. Sayıların kuvveti varsa o hiçbir şekilde tabloya alınmaz. Ben bunu da almam. Bak gördünüz mü? Bunu da almam. Bu dediğim şu. Bak bunu da almam. Niye? Adamın kuvveti çift. Adam zaten artı. Onu da almadım. Bitti. Ne kaldı sana? Aşağıdaki ifade kaldı. Ne o? X üzeri 5 artı 32. Sen bunun ne olmasını istiyorsun o zaman? Pozitif. Sıfırdan büyük bak. Bu nedir? Kökü nedir? Eksi 2'dir. Değil mi? X üzeri 5 artı 32 ne zaman sıfır olur? X eksi 2 olduğunda. Tablo yapsam bile tabloda sadece eksi 2 var. İşaretimize bakalım. Bu zaten artı. 1000 zaten artı. X üzeri 5 zaten artı. Artı. Kök var eksi. Ne lazım sana? Sana pozitif olduğu yer lazım değil mi? O zaman burası. Ne yazacaksın? Eksi 2'den sonsuza. Eksi 2'den sonsuza. Ama kontrol et. Paydanın kökünü dahil edemezsin. Eksi 2 etmemişim zaten. Payın kökünü de dahil edemezsin. Niye payın kökünü dahil edemem? Eşitlik yok. Ama sende çıktı bak. Eksi 2'den sonsuza deyince payın kökü kim? O sarıyla boyadığım yeri kim sıfır yapar? 1. 1 orayı sıfır yapar. Ama eksi 2'den sonsuza dersen 1'i de almış olursun. O yüzden 1'i çıkaracaksın. Eşitlik yok. Payın kökünü çıkar. O da 1. Evet, var mı arkadaşlar soru?
Tamam mı? Çift kuvvetleri almayarak işimizi kolaylaştırıyoruz aslında. Evet. Şimdi karşı tarafta bir şey varsa sol tarafa atılır. Onları o tarafta boşa tutmayın. Sol tarafa attım. İçler dışlar yapılmaz burada. İçler dışları unut. Tamam mı? Burada olmaz. Evet. Sonra payda eşitle. Bak az önce çözdüğümüz sorudan oldu. Payın kökü 3 ve paydanın kökü 0. 0'a 3 yazdım. Ne ile başlayacağım? Bakıyorum. Nereye göre karar veriyorsun bunu? Şu en son düzelttiğin, düzenlediğin yer var ya, buraya göre. Buraya göre bak ve karar ver. X'in işareti eksi, X'in işareti artı, eksinin artıya bölümü eksi. Kök var artı, kök var eksi. Ne lazım sana? Büyüktür 0 olduğun yer. Yani burası. Büyüktür 0 olduğum yer burası. O zaman 0 ile 3 aralığı. Dahillik yok. Bitti. 0-3 aralığı. Sağ tarafta bir şey bırakma. Bunun püf noktası bu. Bak sağ tarafta hiçbir şey bırakmayacağım. Hepsini sol tarafa atacağım. Evet. Bunu 2 ile, burayı x ile payda eşitle. 2 bölü 2x eksi x kare eksi x bölü 2x büyüktür 0. Şimdi birleştiriyorum hepsini, 2x aşağı yazdım. Buradaki hata şu, bu eksi dağıtılıyor, dağıtılması gerekiyor içeriye. Genelde arkadaşlar bunu dağıtmıyorlar. O zaman hata yapıyorsunuz işte. Eksi x kare, sonra buradan bir artı x gelir. Sonra bir de artı 2'miz var. Büyüktür 0. Sen ne yapacaksın? Yukarıyı çarpanlarına ayıracaksın. Nasıl ayrılır orası? Eksi x'e artı x desem, 2'ye de 1 desem, çarpıp toplayınca ortayı verdi. Evet doğru. O zaman neymiş? Eksi x artı 2, öbürü de x artı 1'miş. Aşağıda da ne var? 2x var arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Büyüktür 0 oldu yer istiyorsun. Kökümüz 2, eksi 1 ve 0. Sadece o 2x var ya, tek başına x olduğu zaman oradan 0 kökü gelir. O da genelde karıştırılır. Eksi 1, 0, 2 yazdım. İşaretlerimi koymuyorum, önemli değil. Ne ile başlıyorum? Hemen hızlıca biri söylesin bana. Yok mu? Öğrenemedik mi? Ne ile başladığımızı? Yukarıdaki x karenin başında ne var? Eksi var.
Eksiyle mi başlayacağız hocam?
Tabii eksiyle başlayacak. Aşağıda da x'in başında artı var. Eksinin artıya bölümü eksidir arkadaşlar. Bu kadar. Kök var, kök var, kök var. Ne lazım sana? Büyüktür 0 olduğu yer lazım. O zaman aralık olarak burası. Ne yazacaksın? Eksi sonsuzla eksi 1 aralığı, birleşim 0 ile 2 aralığı. Bu kadar. Evet, buna devam edeceğiz arkadaşlar cumartesi. Süremiz bitiyor. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar, iyi dersler sizlere.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.